Tavernart iftiharla sunar.
Arapsaçı.
Yazan Deniz Bakır.
Seslendirenler:
Ada Çınar, Duygu İncegöz.
Cem Pedro, Alper Alpar,
Harun Tali, Anıl Yurtsever.
Komiser Arif, Arman Yekta Akgül,
Başkomiser İrfan, Deniz Bakır.
Alper G, Özgür Özzeytin.
Yüzümü aldım ellerimin arasına. Ben bu savaşın kayıp tarafındayım. Sessiz bir çığlık olup geçtim aranızdan. Kalbimde olan biteni görmediniz, duymadınız. Öldürüldüm dostlarım. Ölüm bir karanlık gibi çöktü bedenime. Ben gidiyorum ama sanmayın ki siz kalabileceksiniz. Size bırakıyorum acılarımı. Kalbim sizinledir. Çoğunuza kızgınım ama gene de sevdim sayın sizi. Kısa bir süre sonra soğuyacak bedenim. Dudaklarım çoktan çatladı bile. Kardeşlerime asla kazanamayacakları bir kavga bıraktım. Aileme mütemadi sızılar bıraktım. Katilime ise uykusuz geceler bıraktım. Asla mutlu olamayacak. Bir kızı olmayacak saçlarını okşayabileceği. Karısı olmayacak, ailesi olmayacak. Bir hayatı olmayacak. Ve ben geriye dönüp baktığımda hayalleri olan bir kız görüyorum. Yaşamasına izin verilmeyen. Doğduğundan itibaren baskıya, dayatmalara, küfre, tacize, her türlü pisliğe maruz kalan. Susturdular, görmezden geldiler. Yaşama şansı vermediler bana, bize, hepimize. Ben kaybettim bu savaşı. Öldürüldüm. Bir perşembe akşamı katledilmişken artık tüm cumartesiler sizin olsun.
Or lease.
İyi günler Türkiye. Saatlerimiz 12'yi gösteriyor. Bugün günlerden cumartesi ve ben Cem Pedro. 94.2 Gram FM'de Pedroloji programındasınız. Yanımda Ekürim Harun Tali var. Onunla bugün 13.30'a kadar gündemi değerlendireceğiz. Merhaba Harun.
Merhaba Cem. Ne var ne yok?
Valla durumlar pek iyi değil Harun. Hala bu hafta içi yaşanan olayın etkisindeyim ben. Bilmiyorum, hepimiz aynı etkideyiz zannedersem. Yine de bilmeyenler, duymayanlar için tekrar edeyim. Hafta içi İzmir'de 20'li yaşlarda bir genç kızın cesedi bulundu. Polis açıklamasında bu genç kızın Ege Üniversitesi öğrencisi Ada Çınar olduğu belirtildi. Ada, Perşembe gecesi vahşi bir şekilde tecavüze uğrayarak öldürülmüş. Cesedi de Cuma günü cinayetin sabahında Bornova'da temizlik işçileri tarafından bir çöp konteynerinde bulunmuştu.
Çok kötü yani çöp konteynerinde bir ceset, iğrenç bir durum gerçekten.
Evet.
Bu sabah aldığım haberi de hemen duyurmak istiyorum. Soruşturma kapsamında öldürülen kızın sevgilisi Alper G. bu sabah gözaltına alındı. Alper G. şu an cinayetin birinci şüphelisi konumunda. Sen ne düşünüyorsun?
Ben ne düşünüyorum? Ben düşünmekten çok şu an öfke doluyum. Onu belirtmek istiyorum sadece. Ve şöyle bir istatistiği de paylaşmak istiyorum dinleyicilerle. Ada Çınar bu sene ülkemizde öldürülen 414. kadın.
414 mü?
Evet, evet.
Bir sene içinde.
Düşünebiliyor musun? Evet. Ve ne yazık ki, ne yazık ki bu sayı her yıl artış gösteriyor. Kadınlarımızı şiddetten, tacizden, tecavüzden ve ölümden uzak tutamıyoruz.
Ne yazık ki maalesef.
Ve hatırlayacaksın, yakın tarihte bu isimleri çok iyi hatırlayacaksın. Münevver Karabulut ve Özgecan Aslan isimli iki gencimizi kaybetmiştik.
Evet. Evet.
Şimdi bu konuyla ilgili olarak sosyal medyaya şöyle bir baktığım zaman tıpkı bu olaylarda olduğu gibi yine halkımızın çok tepkili olduğunu görüyorum. Büyük ölçüde tepki gösterdiklerini görüyorum. Hatta bak dün gece Twitter'da gündem konusu oldu bu Ada Çınar cinayeti. Onun adına açılan hashtag altına yazılanlara da şöyle bir baktım, göz attım. Onları da paylaşmak istiyorum. Bak Deniz Şinan isimli bir kullanıcı var. Dün Özgecan Aslan, bugün Ada Çınar, bu sapık beyinliler her yerde. Allah belalarını versin demiş.
Ne kadar haklı. Ne kadar haklı. Hiçbir şey diyemeyiz. Ben de şu tweet'i okumak istiyorum.
Evet, dinliyorum.
Alper G alabileceği en büyük cezayı almalı. Ya hadım edilmeli ya da idam. İdam.
Evet, katılıyorum.
Ne kadar sert.
Benim de aklımdan bu tür düşünceler geçiyor. Yani engel olamıyorum maalesef. Bak bir başkasını da ben paylaşmak istiyorum gene. Salim Taşdelen isimli bir kullanıcı demiş ki ben size olacak şeyi anlatayım. Alper G 5-10 yıl ceza alır ancak adaleti içerideki mahkum abilerimiz sağlayacaktır demiş. Bak reaksiyonu görüyor musun?
Hı.
İlginç. Yani haksız da değiller.
Çok ilginç. Değiller. Kesinlikle değiller.
Haksız değil halkımız.
Ve biliyorsun bu ay Ege Üniversitesi'nde olan ikinci olay bu.
Evet, evet doğru, doğru.
Yakın zamanda da üniversitede olaylar oldu. Komiser İbrahim Yuvakuran hayatını kaybetti. Ege'nin kampüsünün içinde yaşanmıştı bu olay.
Hatırlıyorum.
Öğrenciyle polis karşı karşıya gelmişti.
Komiser İbrahim Yuvakuran Meslek Yüksekokulu binasının önündeki o su kanalına düşmüştü. Orada boğulmuştu.
Evet. Evet, ne acı.
Öğrenciler yaptı dediler. Böyle iddialar vardı ancak net bir şey çıkmadı ortaya. Ve üzerinden bir ay bile geçmeden bir de bu olay Ada Çınar.
Yani ne diyeyim, Allah bütün sevdiklerine sabır versin her iki vatandaşımızın da.
O zaman bir müzik arası verelim Cem. Ne dersin?
Evet, verelim ve biraz sakinleşelim.
Dönemin alternatif gruplarından birini çalacağız şimdi. Bazılarından geliyor. Sözleri Ah Muhsin Ünlü'nün şiirinden esinlenerek oluşturulmuş şarkılarıyla sosyal medyada beklenen üzerinde bir dinlenme sayısına ulaştılar. Dönüşte ülkede olup bitenleri değerlendirmeye devam edelim.
Şimdi 94.2 Gram FM'de bazıları konuğumuz oluyor ve şarkıları zaten kırılmış bir kızsın.
Oysa seni sevmem toplumu meşru kılar. Ve gitmen beni dile indirger sevgilim. Zaten kırılmış bir kızsın, dövülmüş bir av. Büsbütün kaybettim, bana dokunmayın sakın. Bunların düzenine sokayım.
Bunların düzenine sokayım. Ben istemedim ki bunlarla yaşamak. Buralarda doğmak istemedim ki. Bu kuralları istemedim. Kaçtım kaçabildiğim kadar. En sonunda düştüm. Neydi bu kadar acımasız yapan onları? Neden bu kadar zordu bu coğrafyada hayatta kalmak? Bir nefes daha alacak gücüm kalmadı. Ve öldüm o bitmeyen boktan inşaatta. Hayatım da tıpkı o bitmeyen inşaat gibiydi işte. Rüyaların yarıda kalması gibi. Bir rüzgarın elindeki sigarayı kapıp götürmesi gibi. Bir sigara gibiydi ömrüm. Yarım yamalak söndüm.
Büsbütün kaybettim, bana dokunmayın sakın. Bunların düzenine sokayım.
Birinci bölümün sonu.
15 Mart'ta ikinci bölümde görüşmek üzere.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.